Dediğin enerji tam bir mesir macunu etkisi. Mesir macunu. Hadi gel bir tanesi. Şimdi Söz Meclisten Dışarı başlıyor. Mesir macunu etkisi.
Merhabalar herkese. Söz Meclisten Dışarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Başak.
Ben Kenan. Nelerden bahsedeceğiz? Biraz onun üzerine gidelim. Yani temel olarak ya şöyle aslında biz bu videodan önce çok temel bazlı olarak konuştuk. Nelerin üstünden geçebiliriz, neler konuşabiliriz şeklinde. Yemek yerken Başak'ta özellikle bir şey izleme huyu oldu. Son dönemlerde işte bunun üzerine konuştuk. Biraz Başak'ın şikayeti vardı. Ya izleyecek bir şey bulamıyorum yemek yerken. Böyle olduğu zaman da genel itibariyle birkaç arkadaşımızda daha var bu. Eskiye dönüp Avrupa Yakası, Yalan Dünya'nın.
Aynen öyle, Yalan Dünya. Avrupa Yakası'nı herhalde beş kere falan izledim. Aşk-ı Memnu'yu söylemek bile istemiyorum. Yalan Dünya'nın üçüncü tekrarında falanız. İçerik bulmakta çok zorlanıyoruz.
Ya biz de dedik ki bu atmosferde hani biz de bir şeyler yapalım, bir şeyler yükleyelim. En azından sohbet dinlemek isteyen veya işte sohbetimize yorumlarla, işte yapacakları etkileşimlerle katılmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır. E biz hayatımızdan bazı işte geçirdiğimiz şeyleri anlatalım. Siz bizlere anlatın, üzerine konuşalım. Aslında biraz hayatımızı paylaşalım. Sizler bizlerle paylaşın. Onun için e, bu şekilde bir kanal açmaya karar verdik ve başımızdan geçenleri anlatalım istedik. Yani
Şöyle bir giriş yapmak istedik. Biz bir yılı aşkın süredir pandemi süreci içerisindeyiz.
pandemi sürecinde de hayatımızı birleştirmeye karar verdik biz Başak'la ve pandemi evlisiyiz.
Pandemi evlisiyiz.
Evlilik zaten başlı başına gerçekten zorluyor insanları. İş yapacaksanız ya evlilik üzerine yapın ya çocuk üzerine yapın. Yani kesinlikle bitmeyecek işler bunlar. Bir şeyin ismi evlilik, gelin, damat olduğu sürece beş katı altı katı fiyatlar artıyor.
Kesinlikle öyle. Ee, aslında biz birazcık bunlardan bahsetmek istiyoruz. Evlilik sürecinde nasıl ilerledik? Kapatma kararlarının olduğu dönemlerde aslında biz işlerimizi nasıl hallettik? Bunlardan birazcık bahsedeceğiz bugün size.
Pandemi başlarında biz bu yola çıkmaya karar verdik. Tam kapanmaların aralarına biz tesadüfen tarihleri denk getirdik. O biraz bizim şansımız oldu. İşte evlilik teklifini ben Paris'te yapmak istedim. Evlilik teklifinde de sarı yeleklere denk geldik. En mutlu günü, evlilik teklifi edeceği günde toplu taşıma kullanamıyor. Ulaşım sağlayamıyor. Paris'in işte Ocak ayında eksi derecelerde her yere yürüyerek veya işte e, oranın martısı Uber mi kullanıyorduk?
Şey gibi, Uber değil de bir şey.
Uber'in gibi bir şey işte. Paris'te tam Türk iki kişi binmişiz bir skuter'a. Çünkü Euro'yu çarptığımız için her yere skuterla gidiyoruz.
Aslında o da şöyle oldu. Biz önce Kenan'la iki ayrı scooter al- alarak başladık.
Çok büyük lüks, çok büyük lüks.
İşte çiftler kullanıyor.
Herhangi bir sorun da yok aslında yakalanmadığınız müddetçe. Sonra dedik ki biz niye böyle bir salaklık yapıyoruz? O zaman biz de tek scooter'la devam edelim. Yeri geldi Kenan kullandı, ben arkadaydım. Yeri geldi ben kullandım, Kenan arkadaydı. İşte arkada olan navigasyona bakıyordu vesaire. Yani yokuşlar mı çıkmadık? Hani elimizde o scooter'ı taşımadık mı?
Işıklarda beklerken özellikle.
Işıklarda aynen öyle, işte otobüslerden yol çalmadık mı falan. Böyle aslında çok maceralı bir Paris sürecimiz vardı.
Sarı yeleklerin her yerde eylemi olduğu için o dönem Paris'te olağanüstü hal var. Yani cendermeler vardı. E, cendermeler her yerden geçiyor. Biz scooter'la bir yere gitmeye çalışıyoruz. on arabalık cenderme baskına gidiyor. Güzeldi. Kötü değildi. Aynı pandemide evlilik gibi güzel. E, ama kesinlikle zordu.
Sonrasında hemen Mart ayında nişan yapalım dedik. Biz Mart ayında nişan yaptıktan sonraki hafta ülkede ilk vaka açıklandı ve her yer kapandı. Biz bir gün Kenan'la hafta sonu oturduk. E, iki gün zaten sokağa çıkma yasağı vardı. Bütün internetten işte neler bakabiliriz, evi nasıl dekore edebiliriz, nerelerde inşaat yapmamız gerekiyor, işte neler almamız gerekiyor vesaire, onlara dair böyle liste çıkardık. Sonraki hafta bir kararla zaten yazın gelişi, işte turizm hareketlenmesi için, işte ülkeye döviz girişi için vesaire hafta sonlarının açılma kararı alındı. Haziran'ın ilk haftası biz gittik mağazalara tek tek. Biz o alışveriş sürecini aslında kolay bir şekilde atlattık. Ocak ayında bir gelinlik denemiştim. Haziran'da gidip anlaştık. Sonra evin tadilatı başladı. Böyle her hafta Ikea'ya gitmeye başladık. Ama yarım saat içerisinde Ikea alışverişini tamamlayacak hale gelmiştik artık.
Çok nokta atışıydı yani artık Ikea'da çalışan bir arkadaş büyük ihtimalle başlangıçtan sonra bizden hızlı gelemezdi o dönem yani.
Bu kadar hızlı olmazdı gerçekten. beş Eylül'de evlendik biz. Mekanlar da açıktı. Düğün yapmadık. Biz bu Ocak'la Mart ayı arasında çok fazla yer gittik. İşte otellerden fiyatlar aldık, mekanlardan fiyatlar aldık. Biz direkt after partisini aslında yaşamak istiyorduk.
Kesinlikle burada bir şey ilave etmek isteyeceğim. Ya düğün olarak gerçekten kendinizi eğlendirmeyi seçin, başkasını eğlendirmeyi seçmeyin. Siz eğlenecekseniz gerçekten düğün yapın. Bu bence çok önemli. Çünkü baktığınız zaman gereksiz de bir masraf. Çok büyük paralar isteniyor artık. Şirketin yemeğini vereceğim deseniz inanın o paraları istemezler sizden. Ama ben evleneceğim dediğim anda dünyanın parasını istiyor. Gidin otellere deyin ki ben burada kongre yapacağım. Siz kendi eğlencenizi yapın.
İşte seçenekli menüler, işte tavuk menüler ayrı, et menüler ayrı, yok tatlı seçiminde başka bir şey tercih edersen meyve yerine fiyatlar katlanıyor vesaire. Yani aşırı bir sektör. Biz bir düğün için iki yüz bin lira fiyat teklifi aldığımızı biliyoruz ve e, mekan harikaydı, deniz kenarındaydı, konaklama veriyordu.
Aldık evet.
Fotoğraf onlardan, menü falan efsane, süper her şey. Düğün sonrası alt tarafa after party'ye iniyordun ve after party alanı aşırı güzeldi. İşte D J var. iki yüz bin lira, iki yüz bin lira deniz akıyordu aynen öyle ama yani benim iki yüz bin liram yok.
After party alanının altında deniz akıyordu. Yani boğaz akıyordu öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir yerdi.
Neden hayata eksi iki yüz bin T L gibi bir borcun altına girerek başlayayım?
Ki
Neyse biz bunları Koyduk artılarını eksilerini bir tarafa. Dedik ki biz düğün yapmayacağız. Zaten ortada pandemi gibi bir süreç var. Aile büyüklerimiz, farklı şehirlerde olan büyüklerimiz zaten gelemeyecekler. O zaman böyle bir sürecin içerisine girmemize gerek yok. Bir tane mekanla anlaştık Kadıköy'de. Öğlen nikahımız olacaktı. Sonra fotoğraf çekimimiz olacaktı. Akşam mekana gidecektik. Arkadaşlarımızla olacaktık. Öyle bir plan organize etmiştik.
Kadıköy Belediyesi'nde evlendik ve işte bahçe bölümünde evlendik. Güzel bir nikahtı.
O da bizim için çok büyük bir şanstı bu arada.
Evet, o da çok güzeldi. Hala devam ediyorsa şimdi yaz döneminde kesinlikle Kadıköy Belediyesi'nin bahçe bölümünü eğer alabiliyorsanız kesinlikle öneririz.
Değerlendirin. Ama bunun için tabii Kadıköy ilçesinde ikamet ediyor olmanız gerekiyordu.
Aa, onun da apayrı bir hikayesi var. Onu da hemen anlatayım.
<laughs>
Biz ilk başta işte büyük salonu aldık. A salonu muydu? Pandemi e, yasakları geldi. İşte içeri elli kişi girebiliyor, dört kişi girebiliyor, sadece aileler girebiliyor gibi olaylar oldu. O sırada Kadıköy Belediyesi'nin bahçe alanını e, bu tarz nikah seremonileri için açmaya karar verdiler. Ve bunu da biz gazetede okuduk. Başak'ın annesi Kadıköy Belediyesi'ni arıyor, değil mi? Bir şekilde haber alıyor.
Aynen öyle.
Diyorlar ki bugün gelirlerse hemen yaparız. Koştur koştur gittim. Tam da akabinde bu olay yaşanmadan bir hafta önce buradaki eve ben ikametimi aldırdım. Normalde ben de Kadıköy'deydim. Bir yıkıldı, dedi ki ya Kenan Bey dedi sizin e, alamayız dedi. Sadece bahçeyi biz Kadıköy sınırları içerisinde ikamet eden vatandaşlarıma veriyoruz. Tabii benim o anki hayal kırıklığımı düşünebilirsiniz ve ben Başak'a ne diyeceğim diyorum o sırada. Nikah memuru kadın, çok teşekkür ederiz ona. Dedi ki aa eşiniz Kadıköy'de ikamet ediyormuş. Alırız alırız problem olmaz dedi ve benim aklımdan bütün sorular uçtu gitti. Ve hakikaten bahçede güzel bir nikah oldu.
Çok güzeldi gerçekten.
Belki ayrıca videolarını da yükleriz sonra veya şurada bir yerde gösterebiliriz belki ufak bir versiyonunu.
Olur. Olur. Ekleriz.
Becerebilirsek.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aslında canlı müzik getirilemeyen bir yere Kadıköy Belediyesi'nin yine büyük ihtimalle herkese böyle bir kolaylık sağlıyorlardır.
Var, sağlıyorlar bahçede.
Biz trio getirdik. Takı aşamasında o kadar tarzınız olmayan şarkılar çalıyor ki e, biz mesela bütün playlisti kendimiz oluşturmuştuk ve gerçekten çok eğlenceliydi.
Çalabiliyorlar, evet.
Sonra fotoğraf çekimine gelelim. Elif Çiftçi ile çalıştık. Gerçekten çok seviyorum kendisini ve yaptığı işe o kadar güvenim var ki Instagram'da çok uzun bir süreç geçirdim fotoğraf çekecek arkadaşı bulabilmek için. Ben bütün nikah sürecinde bunu da yaşamam, bunu da yapmam dediğim her şeyi aslında yaşamak ve yapmak durumunda kaldık. Mayıs ayına yurt dışı biletimiz vardı. Gidip işte orada Save the Date fotoğraflarımızı yine Elif'le beraber çekecektik. Biletlerimiz iptal oldu Covid'den dolayı.
Covid'den dolayı yurt dışına çıkamadığımız için.
Sonra dedik ki Sapanca'da çok güzel bir ev var. İşte konsept bir çekim yapalım. Covid'den dolayı yine evin sahipleri Kiraya vermemeye karar vermişlerdi.
Ev gerçekten çok güzeldi ama yani o hayalimizde kaldı o eve bir gidip fotoğraf çekilmek.
Aynen öyle. Tam böyle dönem fotoğrafları çekilirdi yani orada ve aşırı yükselmiştik. Yani styling ne kadar Elif'le konuşmuştuk. Fenerbahçe Parkı'na gitmişsinizdir. Ne kadar çok çiftin orada fotoğraf çektirdiğini biliyorsunuzdur. Önünüzden altı yedi tane gelin geçer. Ben bunu her zaman aşırı derecede kro bulmuşumdur. Fenerbahçe Parkı'nda çekim yapmak durumunda kaldık.
Nerede çekim yaptırdığınızdan ziyade kimin sizi çektiği gerçekten çok önemli. Bir gün içerisinde Fenerbahçe Parkı'nda hafta sonu yirmi tane yirmi beş tane gelin görürsünüz çok rahatlıkla. Ama ya o yirmi yirmi beş gelinin yirmi ikisi, yirmi üçü aynı yerlerde fotoğraf çekiyor. Fotoğrafçının gözü gerçekten çok önemli burada. O çekilen yerlerde biz çekmedik. Yani fotoğraflarımızı ben bile baktığımda kaç sene Kadıköylüyüz işte. Fenerbahçe Parkı'nda mı çekilmiş, başka bir yerde mi çekilmiş ayırt edilemiyor. Mesela bende bu pişmanlık da oluyor. Biz Elif'le işte Save the Date'imizi e, Stockholm'de yapacaktık.
Stockholm'da yapabilseydik eğer
Planımız oydu. İnanılmaz şeyler çıkacağına adım kadar eminim.
ya da Sapanca'da aynı şekilde.
Fenerbahçe Parkı'ndan mucize yaratan bir fotoğrafçı oralarda inanılmaz güzel eserler çıkartırdı.
Aynen öyle.
Bundan eminim.
Kesinlikle öyle.
Şimdi sen az önce şey dedin. Ya evleneceğim de Fenerbahçe Parkı'nda fotoğrafımı çekeceğim diyordun. Peki senin dediğin bir şey daha vardı.
Evlenince balayına, Kaş'a, her şey dahil otele mi gidilirmiş? Ölürüm daha iyi demiştim.
Yani demek ki büyük konuşmamak gerekiyor. Kesinlikle buradan bunu anlıyoruz. Evlilik sürecinde Başak'ın büyük konuştuğu iki tane söz verdi. Biri Fenerbahçe Parkı'nda fotoğraf çekilmek. İki, balayına yurt içinde herhangi bir yere tatile gitmek. Yani ikisini de yaptık. Balayımız kötü değildi bu arada.
Çok iyiydi.
Yani çok iyiydi. Ee, ama
Olabilecek en güzel şeyi planlamıştık.
biz beş yıldızlı otel insanları değiliz.
Değiliz.
Biraz gittiğimiz yerde dolaşmayı, işte dışarıda yemek yemeyi, gerekirse salaş yerde yemek yemeyi, ortalama bir şezlongda bir midye ile bira içmeyi seviyoruz. Bir güzergah belirledik ve o güzergahta dolaştık. Başak'ın daha önce gördüğü, benim daha önce gördüğüm, ikimizin de daha önce görmediği yerler vardı. Oraları görmüş olduk. Biraz koşturmayla geçti tabii ki ama oranın doğası zaten dinlendiriyor insanı. Yani büyük şehirde o kadar koşturmaca yapsanız büyük ihtimal akşam pertiniz çıkar. Orada büyük keyif alıyorsunuz yani.
Buralarda da tabii şöyle Covid dolayısıyla işte Kaputaş'a gitmiştik mesela, sabah erken gidelim, kalabalık olmadan denize girelim, işte herkesin gelmeye başladığı saatte biz dönelim, kahvaltı yapalım gibi bir düşünceyle işte sabah zannediyorum ki yedi gibi falan gitmiştik. E ama onda mı açılıyordu, öyle bir şeydi yani, saatleri hatırlamıyorum. Uçakla nereye indik?
Biz Dalaman'a indik.
Dalaman'a indik. Dalaman'dan araba kiraladık. Datça'ya gittik. Datça'da üç gece kaldık. Ben daha önce Datça'ya gitmiştim. Kenan gitmemişti.
Mükemmel bir yermiş. Yani gerçekten gitmeyen, görmeyen varsa Datça'yı kesinlikle öneriyorum. Yani eğlence seven biri için e, Datça çok sakin gelir.
Çok sakin gelecektir.
Yani çünkü çok hakikaten huzurlu ve dingin bir yer. Benim çok hoşuma gitti.
Çok güzeldi.
Ya Başak çok övüyordu. Diyordum ki o kadar da değildir herhalde. Ya biz çünkü Bozcaada aşığıyız. Ya Datça gerçekten yani Bilmiyorum, Bozcaada'yla yarıştığı zaman belki Datça'yı öne bile koyabilirim.
Bence de koyulabilir.
Son dönemlerde en azından Bozcaada çok kalabalıklaştı çünkü artık.
Aynen öyle. Herkes çok fazla gidiyor. İşte denizi şahane, doğası şahane, insanı şahane.
İşletmeleri çok iyi gerçekten.
Kesinlikle çok iyi ve çok güzel bir kaçamak olabilecek lokasyon.
Kasabaları da çok güzeldi. Yani Datça'nın çevresinde işte Palamutbükü olsun, o kar koyuların oralar olsun.
Aynen öyle.
Yani güzel yerlerdi.
Aynen öyle. Şimdi Karkoy'un imara açıldığını öğrendik bugün. O da üzücü bir.
Evet, o da ayrı bir üzücü olay. Ya direkt bugün onu sordum. O haberi gördüm. Ya biz Kargı'ya gitmiş miydik Başak dedim. Evet dedi, Kargı'ya gitmiştik. Oh dedim. Artık yani o duruma geldik. Gördüğümüz yerleri bir daha görememe korkusuyla yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Umarım hepimiz görürüz tekrardan yani.
Sonra Datça'dan Kaş'a geçtik. Kaş'ta birazcık daha e, iyi bir otele gittik.
O konuda şansımız var.
Orada da yani şöyle iyi bir şey aslında. Terası vardı ve terasında kendi jacuzzi'si vardı.
Ve manzara inanılmazdı yani. Orada bir gün batımı, gün doğumu efsaneydi.
Şundan dolayı aslında çok işime geldi benim sonrasında. Otelin önündeki denizde neydi onlar?
Balon balığı.
Balon balıkları var. Balon balığı değildi ya onlar.
Ya işte böyle kanatlı kırlangıç mı diyelim bir şey.
Evet, evet şey e, dur ne? O zehirli mürekkep bir, bir şeyi.
Ya zehirli balıklar işte, bu iğnesi olan çevresinde kırmızılardan.
Kırmızı balıklardan vardı ve şey onlarca vardı. E, bir gün çok fazla vardı.
Biraz fazla vardı evet. Yani deniz çok temiz. Tabii yani şöyle. Ben mesela e, o konuda biraz daha Başak'tan daha e, rahatım. O tarz balıkların, o tarz e, doğanın olduğu yerler daha temiz yerler gibi geliyor bana.
Ama işte o balıklar tam o balıklar ama farklı bir şey varmış.
Ama tabii zehirli balıklar yani değdiği zaman problem yaşayabiliyorsunuz.
Oradayken araştırmıştık ya, onlar zaten aşırı bir şekilde üredikleri için zaten onları otel sahipleri önlerindeki denizi temizlerken zaten onları öldürüyormuş da demek istemiyorum.
Evet evet tabii. <laughs> Ama evet şey e, ora- orantısız orantısız çoğalan bir balıkmış ve işte bir yerlerden gelmiş galiba oraya.
<laughs> Ama yok ediyorlarmış yani. Evet.
Normal geçtiğimiz senelerde yokmuş. Diğer balıklara göre fazla çoğalan bir balıkmış ve diğer balıkları da işte zehiriyle etkilediği için bir şekilde oradaki doğayı da bozmuş aslında.
Aynen öyle. E, o yüzden de ben aslında denize giremedim orada Kaş'ta hiç. E, işte Kaputaş'a gittiğimizde sadece girmiştim. Bir de nereye gitmiştik?
Patara'ya gitmiş.
Patara'ya gitmiştik. Bir de orada girmiştim. Ondan sonra o yüzden aslında jacuzzi'li bir otel benim çok işime gelmişti. Normal orada güneşlenebiliyorduk da kendi özel bölgemizde. Oradan sonra da Fethiye'ye gittik. Fethiye'de kaldığımız otel şahaneydi.
Mükemmeldi. Mükemmeldi. Gerçekten yani son dönemlerde kaldığım en güzel otel diyebilirim.
E sonra da tekrar işte Dalaman'a döndük ve İstanbul'a geldik. E, yaklaşık on on günlük herhalde bir tatil yaptık.
on günde evet. Birazcık bir iki günde İstanbul'da dinlendik tekrardan.
Evet.
Sizden de katkılarınızı bekliyoruz açıkçası. Hani yorum yapabilirsiniz. Aklınızda kalan soruları sorabilirsiniz. Evlilik arifesinde olan çiftlerimiz varsa biz de tecrübelerimizi, yaşadıklarımızı paylaşmak isteriz açıkçası. Yani bu çünkü önemli. Ee, bizim de çevremizde şu an çok fazla evlenecek arkadaşımız var ve olabildiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü bu süreçte gerçekten insan biraz bazen kendini yalnız hissedebiliyor.
Yalnız hissettiriyorlar gerçekten. <laughs> Yakınmamı yapmak isterim. Şöyle, yani çok yakın sandığınız arkadaşlarınızın bile desteğini görememe ihtimalinizin olduğu bir süreç ya da aslında çok da yakın olmadığınızı düşündüğünüz insanların da inanılmaz desteğini alabileceğiniz bir süreç.
Ha, değişebiliyor orada, evet.
Ee, değişebiliyor, aynen öyle. Bu sürecimizin hiçbir yerinde olan insanlar ve sonrasında kendilerini yorum yapma e, ihtiyacı hisseden insanlar oldu.
Seçerek kullandığın cümlelerini fark ettim.
Yani çok da kimler olduğunu da belirtmek istemiyorum ama
Ama ilerleyen videolarda dediğim gibi evlilik sürecimizi de anlatacağız. Nasıl başladı, nasıl gidiyor, neler yaptık.
neler yapıyoruz, nasıl sağlıklı kalabiliyoruz,
Kesinlikle bunlar da önemli. Birlikte yaşamak nasıl bir şey biriyle. O da çünkü apayrı bir dünya.
düzenler çok değişiyor.
Herkesin düzeni birbirine uymayabiliyor. Birbirimize özel alanlarımızı nasıl yaratıyoruz? Biraz onlardan bahsedeceğiz sonraki videolarda da. O zaman şimdi nasıl kapatıyoruz?
Bize geri bildirim yapmayı unutmayın.
Geri, geri bildirim.
Geri bildirim. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Değil mi?
Evet.
Güzel oldu bence.
Güzel oldu bence de. Nereden nereye geldik değil mi konuşurken?
Evet öyle olacak zaten ki.